Evet, eksiklerimiz var. İnşallah Petkim maçında istediğimiz skoru alacağımıza eminiz. 2 haftadır da bir düşüş var. Dünya Kupası arasında da hem takımımızın yanında olalım hem destekleyelim diye geldik kardeşlerimiz de. Kazanacağımıza inanıyoruz inşallah.
Vallahi takım hak ediyor bunu. Oynadığı her maçta kafa kafaya bir mücadele ortaya koydular. Bu hafta da inşallah kazanmak için buradayız. Gelen tüm kardeşlerimize teşekkür ederiz.
İnşallah bugün galip gelip üst sıralara doğru tırmanacak. Onu bekliyoruz. Futbolu ara verdik. Biraz da basketbola <laughs> gelelim dedik. Konyaspor neredeyse biz oradayız.
Çok mutluyum. İlk defa basket maçına geldim. Konyaspor'u destekliyorum. Her daim arkasındayım.
Nalçacılar Kız Taraftar Grubu olarak her zaman Konyaspor'umuzun arkasındayız. Her platformda da destekliyoruz.
Eyvallah eyvallah. Eyvallah, sağ olun. Bunu kim? Sen misin? Tamam. Evet.
Eyvallah.
Bilal
Hocam bu yakışıklılığı nereden aldın?
Hasan abi beni de çeksene.
Hocam ligin en iyisi olmak nasıl duygu?
Gel bakalım. Reis. Daha ayarlamadın mı telefonu?
Telefonlar hazır, hızlı hızlı geçiyor.
Haydi. Hadi gel.
Arkadaşlar, hadi arkadaşlar.
Hadi alın, çekin arkadaşı. Eyvallah.
Tamam, beraber çekin.
Beraber misin? O süper, beraber.
Beraber değiliz. Tamam olsun, beraber çekin.
Beraber olalım. Tanıştınız şimdi burada.
Seviyoruz hocam. Bizim imparatorusun sen.
Eyvallah, sağ olun. Teşekkürler.
İkinci yarı biraz daha iyi oynadık. Bunu hak ettiğimizi düşünüyorum. Bu maçları daha iyi yaparak ileriki zamanlarda daha iyi şekilde hazırlanacağız maçlara.
Bu zor bir maçtı ama birinci devre ve ikinci devre azıcık zorlandık. Ama bu maçı kazanmayı bildik. Ben bütün Konyasporlara teşekkür ediyorum.
Bugün hocama teşekkür ediyorum. Oyuncularımız da herkese iyi iş çıkardılar. Hepsine teşekkür ediyorum.
Formayı da imza attın galiba.
Evet.
Ne zaman imza attın onu?
Evet, İlhan hocam denk geldi sağ olsun ve oyuncu arkadaşlarımız da attı, imza attı.
Önceleri biraz zorlandı, geriye düştük ama sonunda başardık. Güzel oynadık. İkinci yarı özellikle güzel oynadık.
Şampiyon olacak Konyaspor.
Eyvallah.
Kayseri'den selamlar. Kayseriliyiz.